Yepyeni bir makyaj sanatı programından herkese merhaba. Bugün efekt makyaj çalışacağız. İsmi de Beetlejuice, yani Beterböcek çalışacağız. Bana da bunda Kerem eşlik edecek. Merhaba Kerem, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Eğlenceli bir makyaj olacak bugün. Hiç ara vermeden hemen başlamak istiyorum ama öncesinde kullanacağım ürünlerden bahsetmek istiyorum. Yağlı boya, beyaz yağlı boya kullanacağım. Üzerine transparan pudra süreceğim. Göz içinde birkaç tane far kullanacağım. Önce hemen cildi boyamakla başlıyorum. Şöyle yatay bir fırça kullanacağım. Tüm yüzü beyaza boyayacağım. Kerem, daha önce böyle bir deneyim yaşamış mıydın?
Evde ablamla birlikte yapıyorduk ama buna benzemiyor tabii ki.
<laughs> O zaman ilk olacak diyebiliriz yani. Bu arada plastik makyaj hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. <clears throat> Bugün okudum bu yazıyı. Şimdi plastik makyaj yaparken şimdi kalıplar falan çıkartılabiliyor. Yüze kalıp, yeni kalıp, yeni karakterler çıkarılabiliyor. Bu maskeleri bali ile yapıştıranlar varmış. Bunu okuduğumda gerçekten şaşırdım. Sonra kaşı kapatmak için nedir o, cila atılıyor. Vernik kullananlar varmış. Başka yüz kalıbı almak için de bu alçıyla alakalı bir şeyle yüz kalıbı alanlar oluyormuş. Gerçekten plastik makyaj yapmak kesinlikle çok önemli. Cilde hasar verebilirsiniz. Bilmeden ürünün ciltte ne gibi bir tepki vereceğini bilmeden uygulama yapmamak lazım. Sırası çok önemli. Hem çıkarırken hem de uygularken plastik makyaj ve efekt makyaj bilmek gerekiyor.
Bir de kullandığım ürünlerle alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu kullandığım ürünlerin birçok çeşidi var. İşte diş, göz, bu tarz aparatlar işte makyajda kullanılabilecek. Türkiye'de bulmak gerçekten çok zor. Yurt dışından geliyor. Var olan firmalar var fakat ellerinde olmuyor. Ben sipariş verdiğimde çok beklemiş oluyorum. Bu sefer de ben kendim acaba onun yerine neyi değerlendirebilirim? Mesela dişin yerine neyi değerlendirebilirim diye kendim üretiyorum bunu. Kullandığım ürünler bazen belki bu buraya olmuş mu diye düşünebilirsiniz ama o ürüne ulaşamadığımdan dolayı ben onu kullanıyorumdur mutlaka. Genelde orijinal ürünler kullanmaya dikkat ediyorum ama olmayabiliyor işte dediğim gibi. Şimdi bir sponge yardımıyla bunu komple yüzde pürüzsüz hale getirmeye çalışacağım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi üzerine transparan pudra uygulayacağım. Bir de bir süngerle, fırçayla deneyeceğim yapmayı bir de. Evet, yeterli bu. Şimdi direkt göze geçeceğim. Onun için de önce siyah, sonra böyle kiremit rengi tonlar kullanacağım. Bir karıştırma fırçasıyla yapacağım önce. Şu iki tonu karıştırıyorum. Kapatalım. Alta özellikle bu ton uyguluyorum. Üzerine daha koyu bir kahve siyah tonlarında füme gibi bir renk geçeceğim. Bu rengi özellikle uyguluyorum yani.
İyice karıştıracağım. Şimdi siyah, işte füme tarzı bir renk olacak. Tam siyah istemiyorum, o yüzden biraz füme aldım. Göz kapağının üzerine uygulayarak başlayacağım. Bir açabilir misin? Göz altına da uygulamam gerekecek şu renkten. Kapatalım. Kaşına komple koyu çalışacağım. Elimdeki fırçayla uygulamam yeterli. Çok şekil vermeyeceğim kaşa. Neden iki renk far çalıştım? Ondan bahsedeyim. Direkt siyah uygulasaydım çok keskin olacaktı. O yüzden alta daha kiremit ve böyle bordo tonlarında çalıştım ki siyahın keskinliğini aldı ki şu haleli görüntü çok daha iyi duruyor. Zaten Beterböcek'te de böyle. Açalım gözümüzü. Altta o rengi görebiliyorsunuz yani. Kapat. Evet, kaşları biraz tarayacağım.
Evet, şimdi kaşı biraz koyulaştıracağım. Kaş fırçası almamışım. Yine aynı fırçayla devam edeceğim. Şu şekilde yavaşça. Daha biraz kaşın dışına çıkabilirim ya. Şöyle biraz dağınık kalabilir. Tekrar tarayacağım. Evet. Göz için bu kadar yeterli. Belki daha sonra gözün içine bir siyah kalem çekebilirim ama şu an şimdilik iyi. Şimdi hemen boğazın altında çalışacağım. <clears throat> Bunun için bir tane fırça alacağım. Tam ortadan bir çizgi çekeceğim şu şekilde. Şu bir, iki, 5 tane çizgi çektim. Şimdi burayı siyahla dolduracağım. Ben şimdi Beetlejuice'un Beter Böceğin siyah beyaz ceketi ya da gömleğini edinemediğim için şu an sanki onu andırıyormuş gibi bir izlenim versin diye böyle kısa bir yakada siyah beyaz bir çalışma yapacağım.
Tamam. Şimdi beyaz dolduracağım içine. Arada boşluk kalmadan ama aynı zamanda siyahla da beyazı birbirine karıştırmadan yapmaya çalışıyorum. Şurada bulaşanlar var. Siyahları, beyazları alıyorum siyah fırçayla. Aralarda bulaştırdığım yerleri siyah uyguladığım fırçayla düzeltiyorum. Evet, şöyle görünür olan yerlere. Evet, bu kadarı yeterli. Şurada biraz siyah görünüyor. O benim gözümü tırmalıyor. Şöyle kapatalım.
Evet, daha iyi. Şimdi bir bakayım. Direkt yeşile geçeceğim. Şimdi yeşile başladım. Beterböcek yeşili. Önce şuraya bir iz vereceğim. Aynı şekilde buraya da. Sonra şöyle alın kısmına. Bu şekilde. De şöyle biraz aşağıya doğru. Bunu daha geniş bir fırçayla dağıtacağım. Evet, yeterli ama biraz ben ruj uygulayacağım. Çok soluk durdu çünkü. Bakayım onu neyle uygulayabilirim? Şununla. Çok değil, sadece rengi kıracak. Bir şöyle yapsam bir kere. Hı hı. Tamam. Hafif pudra uygulayacağım. Evet, iyi. Şimdi birkaç tane yeşilliğimiz var. Onları uygulayacağım şimdi. Efekt makyaj deyince illaki likit lateks akla gelmesi lazım. Şimdi biraz alalım bundan.
Evet. Biraz kaşının üstüne koyacağım. Daha oraya önce bir yeşil efekt yapmam lazım. Kaş üstünde de bir lekesi vardı çünkü. Tam şurada. Biraz koyu, biraz açık renk. Yapıştıralım. Çiçek açmış gibi oldum. Temiz bir beter böcek oldu bu. <laughs> Şöyle birkaç tane yapacağım böyle. Evet, yeterli. Şimdi saça geçiyoruz. Saçı önce açacağım. Bakayım. Sadece ön kısımlarına renkli sprey kullanacağım. Sonra buna şekil vereceğim. Bunu iyice çalkalamanız gerekiyor kullanmadan önce. Biz öncesinde bayağı çalkaladık. Biraz yine çalkalayayım. Yavaş yavaş sıkarak gideceğim.
Aşağıya aktı. Şimdi kabartacağım bunu. Bakayım. Bakayım Kerem. Gayet iyi. Evet, bugünkü makyajımız bitti. Beterböcek makyajıydı. Ben çok eğlendim <laughs> yaparken. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Bir sonraki makyaj programında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.